Ölümün hakikatini gören kamil insanlar daha ölüm gelmeden önce ölmek istemişler. Burası akreplerin, çıyanların yuvasıdır demişler. Zaten zalimlerin vazifesi müminlerin kalplerini dünyadan soğutmaktır. Vefasızların vazifesi belki budur. Bunu bile bile yapmıyorlar. Allah bunları istihdam ediyor kendi iradelerine göre. İşte kalplerini dünyadan soğutup, kalplerini Allah'a döndürüp, çünkü Peygamber Efendilerimizin çoğu ya yetimdir ya öksüzdür, ya gariptir ya gurabadır. Hicret edilip de kavmi tarafından hakarete uğramayan ve memleketinden sürülmeyen diye bir peygamber yoktur. Aleyhisselam, değil mi? O yüzden böyle kalpler Allah'a döner. Allah'ı buldu mu da başka bulacak bir şey kalmaz. Ölümde geçiş anı, kapı, cesedini bırakıp ruh beden kafesinden kurtulup yeni bir hayata, berzah alemine geçer ve orada cennetle müjdelenmiş, sekeratta cennetle müjdelenmiş bir ruh olarak mahşeri ve önce kıyameti, o kıyametteki azameti seyredip mahşerdeki haşrı görüp sırattan geçip hakiki vatanına doğru seyran eder. İnşallah.